Burası Los Angeles'ta Venice Beach'teki o meşhur fitness çalışılan yer. Hatta bakın aşağı bakarsanız Hall of Fame de var burada. Tüm başarılı insanları takdir etmişler. Yıllarca burada çalışmışlar. Ama asıl size göstermek istediğim başka bir şey var. Joe Weider. Bu kişi için diyorlar ki bodybuilding'in babası. Bodybuilding Joe Weider'la başlamış ve burada da onu anmışlar. Sizlerle paylaşmak istediğim şey şu aslında. Ne yapıyorsanız en iyisini yapın. Fitness mi yapacaksın? En iyisini yap. Bankada mı çalışıyorsun? En iyisini yap. Kariyerini mi yapıyorsun? En iyisini yap. Her ne yapıyorsan en iyisini yap. Çünkü en iyisini yaptığında her zaman için bunun keyfini çıkartıyorsun, anılıyorsun. Şu anda gerçekten çok güzel bir yerdeyim. Az önce başlanılan yerde başlamış fitness, beach'te fitness. Şimdi burada ve sahil boyunca da buna benzer birçok alan var. Buralarda çalışıyorlar. Öteki tarafta basketbol oynuyorlar. Çok yaşayan bir cadde. Venice Beach, Boardwalk diye geçiyor. Öteki tarafta başka bir istasyon var. Farklı bir oyun var. Hayatında keyfini çıkartıyorlar. Ama benim söyleyeceğim şey, tekrardan geri dönecek olursak, ne yapıyorsanız en iyisini yapın.